Herkese merhaba. Bugün sizler için son günlerde yaptığım iğne oyası havlularımı göstermek istiyorum. İlk önce bu havlumuzla başlayalım. Havlumuzun kısa kenarı elli santimetre, uzun kenarı doksan santimetre. Örneği şu şekilde, renklerini böyle uygun gördüm. İkinci havlumuza geçelim. Bu havlumuzda yine ölçüleri elliye doksan santimetre. Bunun da renklerini havlunun desenleriyle uydurmaya çalıştım. Üçüncü havlumuza geçelim. Bu havlum kadife bir havlu. Bunu sadece örnekli tarafına motif koydum. Diğer tarafına küçük bir örnek seçtim. Dördüncü havlum yine bambu bir havlu. Kelebek desenleri olan. Bunun iki tarafına örnek koydum. Şöyle. Beşinci havlumuz da tekrar kadife bir havlu. Yalnız bu havlunun şu motif bölümünü perdeden alıntı bir parçam vardı. Onu ben makinede böyle montajladım. Ön tarafına gelecek şekilde bu taraf. Havlunun diğer yüzünü küçük motifler yaptım. Altıncı havlumuz şöyle simli bir havlu. Aynı şekilde örneğini de sim, simli ipten yaptım.
Yedinci havlumda yine böyle bambu krem renkli kelebek motifleri var. Ben bu kelebeklere uygun olsun diye aynı renklerde şöyle bir örnek tercih ettim. Bunu da çift taraflı yaptım. Şöyle. Sekizinci havlum düz renk kadife bir havlu. Bunun fazla desenleri olmadığı için tek renk yapmaya çalıştım. Bunu da tekrar iki taraflı yaptım. Diğer bir havluya geçelim. Bu havlumun da örneği çıtı pıtı küçük bir örnek. Bunu da yine aynı şekilde iki taraflı yaptım. Şöyle göstereyim sizler için. Son olarak şöyle yine kadife bir havlu örneğini, kelebek desenleri var havlunun. Bu örneğimiz toplu iğne kutusuyla yapılan bir örnek. Bu da yine aynı şekilde iki taraflı yaptığım bir çalışma. Evet arkadaşlar, yapmış olduğum havluları sizler için paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmayı planladığım daha birçok havlum var. Eğer sizin de yapmamı istediğiniz modeller varsa lütfen yorumlarınızda belirtiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.